Sayın seyirciler, Balıkesir Tenis İhtisas Kulübü 2. Lige yükseldi. Grup maçlarından sonra playoff mücadelesinde şampiyon olan Batik, önümüzdeki yıl 2. Ligde oynayacak. Milli tenisçi ve Batik antrenörü Selahattin Akatak, KRT Haber'den Hakan Küçükakman'a şampiyonluğu şöyle anlattı.
Türkiye Tenis Federasyonu'nun faaliyet programında yer alan 4 lig var. Bu 4 ligden de biz 3. Lig dedik bu sene. Ağustos ayında grup maçları yapıldı. Grup maçlarından namağlup olarak birinci çıktık. Ve Eylül ayında 24 Eylül'de yapılacak playoff'lara katılmaya hak kazandık. 24 Eylül'de yapılan maçlarda 3 gün yapıldı. Bahçeşehir Tenis Kulübü, Bahçeli Evler, bir de Batik vardı. 3 gün sonunda şampiyon olduk. Kupayı Balıkesir'e getirdik. Bizim takımımız 5 kişiden oluşuyor. Hakan arkadaşımız, Yiğit, Abdullah arkadaşımız, bir de küçük yaşta Poyraz arkadaşımız vardı. O bugün gelemedi. 5 kişiyle takımla şampiyon olduk. Şimdi seneye ikinci ligde mücadele edeceğiz. Tabii ikinci lig, üçüncü ligden bir kademe daha zor bir grup. İyi takımlar var. Bunlara karşı tabii çalışacağız. Gerekirse yardım olursa transfer yapacağız. İkinci ligde hedefimiz birinci lige çıkmak seneye. Onun için de Balıkesir halkımızdan, iş adamlarından her türlü desteği bekliyoruz. Bu arada da bize destek olan 3. Ligde Ertası'sı Sayın İlhan abiye, kulüp başkanımıza, kulüp yöneticimize teşekkür ederiz bu arada.
Sporcular Abdullah Yılmaz, Yiğit Şatır ve Hakan Şeremet de duygularını şu şekilde dile getirdi.
İsmim Abdullah, soy ismim Yılmaz. Müsabaka her zaman olduğu gibi zorlu geçti. Ama bu zorluğun sonucunda başarılı olmak gerçekten çok güzeldi. Özellikle arkadaşlarla yani çok samimi davrandılar. Çok iyi arkadaşlık var aralarında. Bunun için yani böyle bir kupayı Balıkesir'e getirdiğimiz için çok mutluyum.
Yiğit Şatır, kulübün sporcusuyum. 8 yaşından beri oynuyorum aşağı yukarı ve uzun süreden beri liglere gidiyorum. İlk defa bu kadar zorlandığımızı hatırlıyorum. Özellikle son gün çok çekişmeli maçlar oldu. Son maç son puana kadar gerçekten hani çok iyi savaştık ve almasını bildik. Mutluyuz. İnşallah seneye ikinci ligde de birinci olacağız ve birinci ligde de başarı kazanmak istiyoruz.
Hakan Şeremet, 20 senedir liglere katılıyoruz Sebahattin Hocam'la da beraber. Kupa kazanmak güzel bir şey ama önemli olan her zaman müsabakalara katılmak, mücadele etmektir. İnşallah ikincilik sonra birincilik çıkacağız.